Şimdi bölünebilme kuralları ile ilgili olarak soru çözümüne geçecek olursak ilk önce bölünebilme kurallarını hemen bir hatırlayalım. Ne vardı? 2 ile 5 ile 3 ile ve 9 ile ve 4 ile ve 10 ile bölünebilme kurallarından bahsetmiştik sizlere. Öncelikle 2 ile bölünebilme kuralımız neydi? Son basamağının ne olmasını istiyorduk? 0, 2, 4, 6, 8 olmasını istiyorduk. Ona göre o zaman bu sorumuzu çözelim. 4 basamaklı 3590 A sayısı 2 ile tam bölünebiliyorsa A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır diyor arkadaşlar. Hemen bu değerleri yazalım. Ne olabilir demiştik A'mız? 0, 2, 4, 6 ya da ne olabilir arkadaşlar? 8 olabilirdi. Dolayısıyla kaç değer oluyor? 1, 2, 3, 4, 5 değer alabiliyor arkadaşlar. Yine bakıyorum. Rakamları farklı. 45.680 A sayısının 2 ile bölümünden kalan 1 olduğuna göre diyor. A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi ben eğer 2 ile tam bölünebilseydi A'nın ne olduğunu biliyordum arkadaşlar. A'nın ne olabilirdi A'mız? 0 olabilirdi. 2 olabilirdi. 4 olabilirdi. 6 olabilirdi ve 8 olabilirdi arkadaşlar. Başka bir değer ne yapamazdı? Alamazdı. Ama 2 ile bölümünden kalan 1 dediği için bunlara hep 1 ekliyorum arkadaşlar. 1 eklediğimde 0'a ne olabiliyor? 1. 2'ye 1 ekliyorum 3. 4'e 1 ekliyorum 5. 6'ya 1 ekliyorum 7. Ve 8'e 1 eklediğimde arkadaşlar ne oluyor? 9 oluyor. Demek ki o zaman A değerleri arkadaşlar nedir? 1, 3, 5, 7 ve 9'dur. Bunlar değil. Ve bunların toplamını soruyor bize. Topluyorum hemen. 9, 7 daha 16, 5 daha 21, 3 daha 24, 1 daha 25. Demek ki doğru cevabımız ne olacak arkadaşlar? 25 olacak. Yine bir sonraki sorumuz 4 basamaklı 5690 A sayısı 5 ile tam bölünebildiğine göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır diye soruyor. Hemen 5 ile bölünebilme kuralını hatırlıyorum. Son basamağı yani birler basamağımız ne olacaktı? Yani A arkadaşlar ya 0 olmalı ya da 5 olmalı.
Bu şekilde. Dolayısıyla bunların da toplamı ne yapar arkadaşlar? 5 yapar. Geçiyoruz. Şimdi 5 basamaklı rakamları farklı 10.200 BA sayısının 5 ile kalansız bölünüyor diyor. Buna göre A artı B toplamının alabileceği en küçük değer. Yani bu sefer en küçük değerleri bulacağız arkadaşlar. Fakat bunu yaparken şuna çok dikkat ediyorum bakın. Rakamları farklı diyor. Yani artık siz 0'ı, 1'i ve 2'yi kullanamazsınız diyor bir kez daha. Şimdi 5 ile bölünebilme kuralımız neydi? Son basamak ne olmalıydı? 0 ya da 5 olmalıydı arkadaşlar. Ama 0'ı kullanamıyorum. Neden? Çünkü rakamları farklı diyor ve 0 bir kez kullanılmış. O zaman neyi alıyorum? 5. Demek ki A sayısı ne olmalı arkadaşlar? 5 olmalı. B sayısı için herhangi bir kural var mı? 5 ile bölünebilmede herhangi bir kural yok. Biz sadece son basamağa karar verebiliyorduk. O zaman B'yi rastgele bir sayı seçebiliriz. Fakat 0 seçemiyorum ve küçük olmasını istiyorum. 1 seçemiyorum çünkü kullanılmış. 2 de seçemediğim için arkadaşlar B sayısı da muhakkak ve muhakkak ne olmalı? 3 olmalı. Buna göre A artı B toplamı ise arkadaşlar 3 artı 5'ten 8 olmalıdır. Bu şekilde yapılacak. Yine rakamları farklı sorusuna bakalım. Rakamları birbirinden farklı 4 basamaklı 4650 A sayısı 2 ile tam bölünebildiğine göre A'nın alabileceği değerler toplamı diyor. Yine ben 2 ile bölünebilme kuralını hemen hatırlıyorum arkadaşlar. Son basamağımız ne olacaktı? 0, 2, 4, 6 ve 8 olmalıydı. Şimdi rakamları birbirinden farklı ne demekti? Ne dedik? Bir rakamı bir kez kullandıysak bir daha kullanmıyoruz. Mesela burada 4'ü bir kez kullanmış, bir daha kullanamıyorum arkadaşlar. Üzerini çiziyorum. 6'yı aynı şekilde kullanmışız, bir daha kullanamıyoruz. Üzerini çiziyoruz. Buna göre A'nın alabileceği değerler 0, 2 ve 8'dir arkadaşlar. Bunların toplamı da 8, 2 daha 10, 0 daha 10 yapar. Yani doğru cevap 10'dur arkadaşlar.
Yine rakamları farklı. Buna dikkat edelim. Demek ki soru tipleri bu şekilde gelebilir. 4 basamaklı A, B, 20, C sayısının 10 ile bölümünden kalan kaçtır? Ha, çok güzel arkadaşlar. Eğer 10 ile bölümünden kalan 3 ise ben biliyorum ki C'miz nedir? Tabii ki de 3. Çünkü son basamak 10 ile bölünebilmesi için ne olmalıydı? 0 olmalıydı. Eğer bölümünden kalan 3 ise 3 olabilir. O zaman bu 2, bu 3 ise arkadaşlar A artı B artı C toplamının alabileceği en küçük değeri sorduğu için diğerlerine de ben küçük rakamlar vermeye çalışıyorum. O zaman arkadaşlar A 1 olabilir bu durumda. 2 ve 3'ten daha küçük bir sayı. B de 0 olabilir. Bunların üçünün toplamı da 1, 0 daha 1, 3 daha 4 yapar arkadaşlar. O zaman alabilecekleri en küçük değer nedir? 4'tür. Son sorumuza bakacak olursak rakamları birbirinden farklı 3 basamaklı KLMN sayısının 5 ile bölümünden kalan 4'tür. K buna göre demiş. K artı L artı M toplamı en az kaçtır? Yine arkadaşlar ben ne biliyorum? 5 ile bölümünden bir sayının kalan ne olmalıydı? 0 ya da 5 olmamalıydı tabii ki. Son basamağı 0 ya da 5 olmalıydı. Ama kalan 4 olduğu için bunlara ne ekliyordum? 4 ekliyordum arkadaşlar. Dolayısıyla son basamak ya 4 olacak ya da 9 olacak. Tabii ki de ben neyi seçeceğim arkadaşlar? Küçük olanı seçeceğim. O zaman M'miz nedir? 4 arkadaşlar. Diğerleri için herhangi bir koşul var mı? Yok. Sadece ne diyor? Rakamları birbirinden farklı. O zaman ben K'yı 1 seçeyim. L'yi de 0 seçeyim arkadaşlar. 1 artı 0 artı 4 de ne yapar? 5 yapar. Demek ki bu sorunun cevabı da ne olmalı? En az 5 olabilir arkadaşlar. Bu şekilde tahminde bulunuyoruz. Ve tahminde bulunurken rakamları birbirinden farklı diyorsa buna dikkat ediyoruz muhakkak.